Şeyma, Türkçe öğretmeninin verdiği bir ödev için aşağıdaki metni yazmıştır. Ee, öğretmen bu metni okuduktan sonra Şeyma'ya bazı tavsiyelerde bulunmuştur ve bu tavsiyeler şunlardır. Bir, insan dışındaki varlıklara insanlara özgü özellikleri vererek yazını daha etkileyici kılabilirsin. İki, anlattığın olay ya da durumları olduğundan daha fazla ya da daha az göstererek anlatımını daha çarpıcı kılabilirsin. Üç, İnsanlar dışındaki varlıkları anlatırken onları konuşturursan yazdığın metin çok daha kalıcı izler bırakacaktır. dört. Aralarında ilgi bulunan kavramları anlatırken bunları bazı yönleri bakımından benzer gösterirsen anlatımın daha zengin olur. Şeyma yazdığı metni bu tavsiyeler yönünde değiştirerek aşağıdaki metni yazmıştır. Bu bilgilere göre Şeyma değiştirdiği metinde öğretmeninin tavsiyelerinden hangilerini uygulamıştır? Şeyma'nın yazdığı ikinci metindeki şu saatte devleşen ağaçlarıyla ifadesinde mübalağa sanatına başvurulmuştur. Taş deleni ile sizinle dertleşen yılanı ile ifadesinde kişileştirmeye başvurmuştur. Bununla beraber bir beden gibi duran çürümüş ifadesinde de benzetmeye başvurmuştur. Dolayısıyla Şeyma yazdığı ikinci metinde öğretmeninin bir, iki ve dört numaralı tavsiyelerine uymuştur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.